Herkese merhabalar, KoçumOdtülü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYT Kimya nasıl fullenir hakkında konuşacağız. Çok hızlı bir şekilde başlıkları vereceğim arkadaşlar. Daha sonra isterseniz videonun uzun haline de şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar, AYT Kimya, AYT Fizik ve AYT Matematik gibi deneme üzerinden götürebileceğiniz bir ders değil. Çok net bir şekilde konulara hakim olmanız gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar, konuyu biliyorum ama soruyu çözemiyorum diyen arkadaşlarım için arkadaşlar şiddetle bol bol soru çözüm videosu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani çünkü soru çözüm videosu izlediğiniz zaman sadece bir soru ve cevabını öğrenmiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda hocanın soruya yaklaşımını, soru çözüm basamaklarını, bir soru nasıl çözülür bir kere bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Bu hepsinden daha değerli. Bu şekilde de bu problemin üzerinden gelebiliyoruz. Son olarak arkadaşlar, AYT Kimya'nın bel kemiği organik kimya. Organik kimyayı arkadaşlar şiddetle yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Benim gibi A4 kağıdına renkli kalemlerle notlar, şemalar oluşturarak da çalışabilirsiniz. Kendi küçük kağıtlarınızla da, post-it çalışmalarıyla da bunu destekleyebilirsiniz. Veya direkt organik kimya için özel bir defter tutabilirsiniz. Bu şekilde organik kimyayı sık sık tekrar ederek son 2 ay kala, hani başından sonuna kadar birkaç tur ataraktan çok daha diri bir şekilde sınava girebiliriz. Söyleyeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi videonun uzun hali kanalımızda mevcut. İzlemek isterseniz şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.